Herkese merhaba arkadaşlar, ben ZEYREK. Bugün sizlerle birlikte yeni bir videoyla, yepyeni bir videoyla karşınızdayız arkadaşlar. Bugün de tekrar bir challenge videosu yapıyoruz. Bu sefer geçen oyun U M P kırk beşte oynamıştık. Bugün arkadaşlar, aynı gün de ben bugün diyorum. Bugün arkadaşlar UZİ ile oynamaya çalışacağız. Uzi'ye bildiğiniz gibi sadece holo'yla şey takılıyor, lazer, lazer nişangah. Yani optik olarak dürbün takamayacağız, uzakta kötü olacağız. Bugün arkadaşlar Power Plant'e atlayacağım. Buraya hiç atlamamıştım. Hep Midstein'e atlardım. Bu sefer bir değişiklik yapalım. Geçen el biraz cringe oldu biliyorum. Geçen video, geçenki video. Bakalım şuraya atlayalım, tamam. İnşallah bu sefer fail olmayacağız. U M direkt Uzi'yi hemen bulacağız. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar video çekerken şu yüklenmiyor ya. Zemin yüklenmiyor. Diğer videoda da fark etmişsinizdir. Atladığım zaman zemin yüklenmiyor. Evet. Oppo A beş ile çekiyorum arkadaşlar. Sponsorluk almadım inşallah. Oppo yani bir el at. Sponsor ol yani bize. Sıkar on ama bizim neydi challenge'ımız? UZİ challenge. Onun için bir an aklım gitti. Hemen iç sesim dedi ki oğlum dur lan orada. Evet, şimdi az önceki el U M P aradık aradık gelmedi. Tabii ki M dört yüz on altılar yerlerde. Şimdi de U M P yerlerde. Biz neyi ararsak o gelmiyor arkadaşlar. Öyle bir şanssızlığımız var. Artık anlamışsınızdır siz de videodan. P doksan. Bundan sonra da P doksan ilk videoları challenge yapacağım arkadaşlar. Ya da eğlence videoları. Sonra gameplay atarız. Her içerikten yaparız. Yani dışarıda bile içerik çekeceğiz sizler için. Sadece P U B G'den gelmeyecek. Söyleyeyim. Şu silahları da atalım yukarıda. Uzi'mizi bulalım artık bir zahmet. Ya bu ben bir daha silah challenge yapmasam mı arkadaş? Bu sefer hiç silah gelmez. Biz hangisini yapıyorsak öyle ona cringe'lik oluyor. Fail oluyor yani. Evet. Şuna da bakalım. İnşallah buluruz. Yani geçen elde, geçen videoda o kadar uğraştık. Abi ya en yakın silahları veriyor ama Uzi'mizi vermiyor sağ olsun P U B G. P U B G adam da geliyor.
Ya bot büyük ihtimalle. Evet, sıkıyor sağ olsun. Tavayla öldüreceğiz artık, ne yapalım? Hayır, bot değil ya. Oo. Bunda da U M P var arkadaşlar. Şu silahları atalım. Ya biraz challenge kurallarına aykırı oldu ama sanki tava. Geçen elde yumruk yapmıştık ama ne yapalım arkadaşlar? Ölelim mi? Öl diyorlarmış bir de yorumda. Şimdi ya A K'yi alıyor yerden. Şu otomatik toplamaları kapatsam mı? Hiç uğraşamayacağım. Nereye gidiyoruz? Evet, araç var mı araç? Şurada vardı sanki. Yokmuş demek ki. İleride miydi? O da yokmuş demek ki. Hadi bakalım gidelim. Isındım bu video işlerine, YouTuber'lık işlerine. Yapıyorum artık ya. Vallahi alıştım. Geçen bayağı amatördüm. Önceki videoda. Şimdi hallediyoruz küçük küçük. Evet, dışarıdan seslerimiz gelmeye başladı. Zaten ses gelmezse anormallik olduğunu anlayabilirsiniz. Bir bu işte terslik vardır arkadaşlar, ses gelmezse. Belki de mikrofona gelmiyordur. Yani sesi ayarlarını farklı yapıyorum ben. Evet, sağ olsun otomatik toplamamız topluyor bizim için ama biz istemiyoruz. Ya merdivene çıkamadım. Niye yattı ya? Vallahi sinir ediyor ya. Şaka maka bir yana da. UZİ, UZİ. Abi yeter. Yeter bak, yerden her şeyi topluyor. Bir UZİ çıksın da onu toplasın ya. Her yer dokuz milimetre, vektör, P doksan. Ama bir tane de UZİ gelsin arkadaş. UZİ, UZİ, UZİ. Zor mu? Başka zaman olsa fışkırır her yerden istemediğimiz kadar. Yani şey çıkar, UZİ çıkar. Şimdi çıkmıyor. Bulursam o Uzi'nin ağlatacağım. Lan UZİ. UZİ. UZİ, UZİ.
UZİ neredesin oğlum? Gel buraya. Gel.
A few moments later.
O ne? UZİ. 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 Yes be. Sonunda. Diğer videoda da söylediğim gibi diğer videoda U M P bulduğuma bu kadar hiç sevinmemiştim. Bu videoda da UZİ bulduğumda hayatıma UZİ
A few moments later.
bul yine konuşamam. UZİ bulduğuma hayatıma hayatımda bu kadar çok sevindim. Allah'a şükür konuşabildik. Türk Dil Kurumu bize yardım edin lütfen. Şimdi basmaya gidelim. Neredelerdir? Dürbün basmaya bastım ama açılmadı dürbün. Niye açılmadı ben de anlamadım. Gidelim bakalım ya. Şimdi burada ömür çürütmeye değmez. Biraz bol leşli video olsun da siz takipçilere değsin. Yani siz kıymetli takipçilere değer bir video olsun. Gidelim şu Midstein'in yoluna. Varalım Midstein'in koluna. Evet, muhteşem bir sesimle muhteşem şarkımı da söylediğime göre Midstein'e doğru yol alıyoruz. Midstein'e doğru gidiyoruz. Şunları gereksiz şeyleri atalım. Hı hı hı. Drop'a gidemeyiz. Ama drop basabiliriz. Hı hı. Evet, burada. Oh. Of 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 of. Gel bakalım UZİ benim koluma. Ben giderim Midstein'in kollarına. Midstein'in yollarına. Büklüm bük neydi? Midstein'in yollarda büklüm büklüm kol. Midstein'in Ankara'nın bağlı. Değişik. Değişik bir şey oldu. Karıştırdık şarkıları arkadaşlar. Mix yaptık. Remix yaptık.
Drop basan Alper geliyor. Drop basan Zeyrek geliyor. Arkadaşlar siz, ben iki karakterimi de seviyorum. Alper olmayı da seviyorum. Zeyrek olmayı da seviyorum. Boş konuşuyorum Zeyrek olunca. Pardon, Zeyrek olunca oyunuma bakıyorum. Alper olunca boş konuşuyorum. Şu an Alper'im. Şu kapıları biz mi açmıştık? Bari yeleği seti fullleyelim. Gerçi hepsi tek yeleğimiz şey. iki level. Arkadaşlar siz de yorumlara yazarsanız sevinirim video fikirlerini. Lan. Drop'tan Vektör. Vektör X D. Şu şey var ya arkadaşlar. Hmm. Ne onun adı? Bak şimdi de aklıma gelmiyor. Arena, arena modu. Onda X D silahlar var. Özel geliştirilmiş. Ondaki Vektör X D gelmiş drop'a. Livik'te bir değişik şeyler oluyor ya. Yani Livik güzel bence silah bakımından, loot bakımından. Kısa maçlar güzel. Harita küçük. Koşuyorsun bitiyor harita. Gezecek yer kalmıyor. Bu arada markaları izliyorsanız bir sponsorluk falan yaparsanız sevinirim yani burada. Yani markalara sesleniyor. Duyarsınız markalar ya. Şaka maka bir sponsor olsa hiç kötü olmaz. Öyle büyük markalar varsa firmalar tanıtırız ürünü falan, hallederiz bir şekilde ya. Evet. Yine boş boş konuşup durduk. Buralara girdik. Adamlar neredesiniz? Sanki ses aldım gibi ama. Ya onlar şu taraflarda. Şimdi alana doğru geliyorlardır. Zaten altı kişi kalmış. Ben hariç. Evet geldi. Evde. Yok mu bir bombamız?
Yokmuş. Aşağıdaymış çünkü. Boşuna boşuna bombayı da salladık. Olsun, burada var. Of Scar of. Scar niye geliyorsun? Ve diğer silahlar. Tek Scar değil. Ayrımcılık yapmıyoruz arkadaşlar. Scar'ları eleştirmeyin. Lütfen. P doksan geldi şimdi. Of P doksan niye geliyorsun? Arkadaşlar sadece P doksan değil, bütün silahlar. P doksanları eleştirmeyin. Kamu spotumuzu da yaptık. Evet, adamcığımız geldi. Adam değil bu. Kaçıyor. Şuraya bir yere bakıyordu ama. Ben tedirgin ettin. Beni tedirgin ettin. Şöyle. Hızlanalım artık ya. Alanda da değiliz. Alanı çok küçük, çok kötü bir yere verdi ya. Arkadaşlar dışarıdan sesler geliyor. Özür dilerim. Gidelim. Yürüyorsun bitiyor harita ya, ne güzel. Keşke gerçekte de böyle bir şey olsa. Harita yürüdüğün zaman bitse. Bir yürüdün İzmir'den Hakkari'ye gidebilsen. Bir yürüdün Çanakkale'den nereye diyelim? Hmm. A Kars'a gidebilsen. Ya da dünya haritası. Bir yürüdün Türkiye'den Avustralya. Atıyorum işte. Ben niye böyle şeyler konuşuyorum ya? Boş boş. Ya cidden bunlar nerede ama? Şimdi bunlar nerede ya? Bir bana açıklasın. Aa, biz de alanda değilmişiz lan. Öl ama. Kaç tane H S? Yok, H S yemedi. Body yedi hepsini. Ne?
Nasıl lan? Lan ne oldu? Of ya, bir kere birinci olamadık şu videolarda. Arkadaşlar gördünüz siz de kaç tane H S attım, headshot attım. Ölmedi, yapacak bir şey yok. M dört yüz on altısı var diğer eldeki, diğer videodaki gibi. Ne yapalım arkadaşlar? Bir sonraki, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.